geliver şey gel. hata Kendinize dikkat edin, dikkat edin gençler dikkat Dik İfaya müdürüyüm. Şu anda her şey söylemek için erken. Tamam. Her şey evet. erken. Evet. Alt katında bir şey olmaz. Evet. Yanlış bir şey evet. Tamam. Bir şey olmaz. Tamam. Bir şey olmaz. verelim. Olur mu? Bu kaç hoş bulur zaten. Bir şey var ya. Evet. He. Onlar. Yapsalım mı? Kırmızı. Kırmızı.